C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısına katıldı. Dün muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı ilan edilen Kılıçdaroğlu kısa bir konuşma yapacağını söyledi. Kılıçdaroğlu duygu dolu bir konuşmayla grup toplantısına son kez katıldığını söyledi. Kılıçdaroğlu şöyle konuştu.
Grup kürsümüze, grup kürsümüze, yani bu kürsüye veda etmek için bugün buradayım. Ne yalan söyleyeyim. Bu satırları, bu satırları kaleme almak benim için de hiç kolay olmadı. Tüm yaşanmışlıklarımızı arkada bırakarak bu kürsüye veda etmek pek de kolay olmuyor. Bu salon, bu kürsü aslında benim evim. Sizler de benim yol arkadaşlarımsınız. Size, size son kez bu kürsüden bakmak istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz.